Kurtarın beni. Kurtarın beni, yardım. Buradayım. Bombardino'nun arkasındayım. Dostum. Bombardino beni hapse attı. Beni kurtarman gerek. Birlikte buradan kurtulacağız. Yeni bölüme hoş geldin. Dostum Bombardino beni hapse attı. Bir de oradan bakıyor. Hemen kaçmam gerekiyor. Şuradan çıkıyorum. Şöyle geçeceğim. Düştüm. Hemen başlar başlamaz düştüm. Buraya merdiven koymuş. Daha da kolay çıkmamız için. Evet, şuradan geçtim. Bombardino dostum. Bu hapishaneden kaçacağım. Hiç merak etme. Şöyle çıktım şurayı. Evet. Şunları da geçersek. Tamam. Burada da Tralalero'yu gördük. Tralalero dostum, şuna basıyorum. Yanlış anlama. Seninle bir sorunum yok. Evet, şuradan geçtim. Şunlara basabiliyoruz. Şöyle geçtim. Hızlıca devam ediyorum. Buradan en hızlı şekilde kaçmak istiyorum. 25 tane kaçmam gereken engel var. Bombardiro burada. Bombardiro uçuyor. Gelme. Gelme. Popomu hırtlayacak. Hırtlama dur. Hırtlama. Tam arkamda gelme. Gelme gelme gelme. Yetişemiyor. Yes. Yes yes yes. Kaçacağım, az kaldı. Geliyor, hala geliyor. Git be. Heh, oh, kurtuldum. Az kalsın yakalıyordu ya. Hırt hırt edecekti beni arkadan. Neyse ki bir parça alamadı benden. Buradan da geçmesini bildik. 5. şeye geçiyoruz şimdi, engele. Hop geldik, 5. engeldeyiz. Burada bize bir kılıç 350 Robux mu? Kız ne yaptın buraya? Şuradan şey, pardon, yanlış yere girdik. Şuradan aldık, aşağı inelim. Aşağıda bizi acaba kim karşılayacak? Hop, nereye geldim? Buraya ne yaptın dostum ya? Lavlar geçiyor aşağıdan. Hemen hızlıca şuradan geçeceğim. Evet, şöyle geçersek. Diğer tarafta Bırbır Patapin bekliyor. Şuradan da geçtim. Evet, şimdi bu köprüyü çok dikkatli geçmek gerekiyor. Şunlar kırılıyor çünkü. Bırbır Patapin dostum. Vallahi sende bir problemim yok. Sadece Bombardiro'dan kaçmaya çalışıyorum.
Evet, tamam, devam et. Bombardiro'yu zaten ben de sevmiyorum. Sadece burada bir otobüs bekliyordum.
Tamam. Güle güle, kendine iyi bak. Bay bay. Evet, şuradan geçtim. Buradakiler acaba Bombardiro'nun dişleri mi bilmiyorum ama geçiyorum. Hop. Geçtim. Burada üstümüze doğru bir top geliyor. Le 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 le. Gelmiyor. Niye gelmiyor? Duruyor orada. Geçiyorum valla. Bak gelmiyorum. Geçiyorum. Gelmiyor. Geçtim gittim gidiyorum. Burada galiba bir oyun problem olmuş. Şöyle de bir oyuncağımız var. Bombardiro. Bombardiro'nun küçük hali. Bebeklik hali çok tatlı. Şöyle de bir ayıcığımız var. Teddy. Sırtımıza pelerini takabiliyoruz. Unicorn'umuz var. Tatlı bir unicorn. Acı sos. Bu ne? Bu da Robux'muş. Ben şununla birlikte oynamak istiyorum. Teddy ile birlikte. Ne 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 ne. Burada Tralalero yine burada. Tralalero ile Bombardiro arkadaş mı bilmiyorum ama hop geliyor, peşimden geliyor. Bombardiro git. Git. Isırma. Sakın ısırma. Şuraya bas. Ah, basamadım. Bombardiro ısırdı beni. Ah, bir parça aldı ya.
Şimdi tekrar deniyorum. Bombardiro, crocodilo, bombar, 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 bombar. Hop bas, yes bastım. Ah yine geçemedim ya. Tekrar deneyeceğim. Hadi. Heh. Şimdi şuradan şöyle geçeceğim. Bombardiro gelme. Gelme dostum. Takıl oraya, takılmadı. Hırtlayacak beni yine. Oh geçtim neyse ki. Aslında Bombardiro uçabiliyor ama galiba buraya kadar uçamıyor. Kanatları bozuk olabilir. Hop şuradan geçtim. Bir daha zıpladım. Bir daha. Çok güzel. 11. engele geldik. 11. engelde bizi hop tung tung korkuttun beni dostum ya. O ne öyle sopamı ağzıma sokacaktın az kalsın. Buradan böyle çıkıyoruz. Asansöre insan bir müzik koyar, bir şey koyar. Cappuccina ballerina. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina'ydı, bir anda bırbır patapine dönüştü. Allah Allah. Galiba bu şey. Normal bir oyuncu. Ya da bana yol mu gösteriyor? Ne yapıyor anlamadım. Normal bir oyuncuymuş. Bırbır patapin koşuyor. Peşinden koşuyorum. Bırbır patapini geçebilecek miyim acaba? Hızlıca koşuyorum. Koştum vallahi geçtim galiba. Evet çok hızlıyım. Geçiyorum. Geçtim. Bırbır patapin matapin kalmadı ortada. Ortada bırbır patapin falan kalmadı. Geçiyorum bunları da. Evet çok hızlı bir şekilde geçtim. Hop osturdum sana bırbır patapin. Evet şuradan şöyle geçiyorum. 13. engele doğru yol alıyoruz. 286 saniye oldu. Bırbır patapin burada da karşıma çıktı. Her yerde karşıma çıkıyor bu adam ya. Merdiveni aldık götürelim. Bırbır çekil dostum. Heh. Tamam. Burada kimse yok. Tralellero burada. Burayı tıkla aç. Açsana. Dostum tıklıyorum. Heh. Açıldı. Düştüm ama. Kız bir yardım et, bir şey yap ya. Orada duruyorsun ya. Bir yardım et ya. Şu merdivenimi tut, düşeceğim. Niye böyle oldu? Şöyle koysam. Hop tamam. Şuradan şöyle çıkıyoruz. Arkadaşlar. Sizce başarabilecek miyim? Bu hapishaneden kaçabilecek miyim? Tralellero ne yaptın? Kafana şey geçirmişsin. Hop çok etkili bir rüzgar var. O itiyor beni. Dur itme. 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 Dur. Ah oh geçtim. Az kalsın uçuracaktı beni. Tralellero dostum selam yeniden. Şu ana kadar sadece Tralellero ve Bırbır Patapin'i gördüm. Başka görmediğim brainrot varsa yorumlara yazın. Şuradan evet. Bombardiro dostum çok az kaldı. 16'ya kadar geldim. Şimdi bu vanaları kapatacağız. Önce şu vanayı kapatmak istiyorum. Ve düşüyorum. Nereye düştüm? Neyse devam edebiliyormuşuz. Güzel. Aşağıda kim vardı ya öyle? Aşağıda sanki ben birini gördüm. Ben orada duramıyorsam o çocuk nasıl duruyor onu anlamadım ama neyse. İlk vanamızı kapattık. Şimdi diğer vanaya doğru yol alıyorum. Şuradan atladım evet. Şöyle geçtim. Şuna tıkla. 3. Üçüncü nerede? Üçüncü. Üçüncü de şurada. Tamam. Hemen ona doğru koşuyorum.
Şuradan geçtim. Hop zıpla. Evet, şuna bas. Tamam. Bunu da hallettik. 16. engeli de geçtik sayılır. Çok az kaldı. Şimdi yukarı çıkıp o vanaları kapattığım yoldan dümdüz gideceğim. Şuradan böyle devam ediyoruz. Şuradan zıpladım. Şöyle, evet. Vanaların hepsini kapatmışız. Bizi yakabilecek hiçbir şey yok artık. Şöyle geçtim, evet. Şuradan şuraya zıpladım. Şuradan, evet. Hop. Ah, düştüğüm yere bak ya. O kadar yolu geldim. Düştüğüm yere bak. Bombardiro dostum, işim bitti. 16. engeli de geçtim. Burada bizi yine Tung Tung karşıladı. Tung Tung'u da görmüştüm daha demin, unuttum. Rüzgar bizi çok uçuruyor. Dikkat edin. Dostum düşeceğim. Düşeceğim. Düşmüyorum, hızlıca geçiyorum. Gerçekten bir profesyonelim. Profesyonel parkur sporcusu. Oh, geçtim. Burayı da geçtim. Bombardiro dostum, nasıl bir hapishane inşa etmişsin. Her yerinde bir engel var ya. Nereden gideceğiz? Şuradan mı? Zıplat, tekrar zıplat. Hop. Tamam, indir beni burada. Teşekkürler. 19. engele geldik şimdi. Bırbır Patapin bizi karşıladı. Burada bir de Bombardiro var. Bombardiro dostum çekil. Git peşimden. Şef Bombardiro. Şuradaki şeyi alacağım hemen. Silah almam lazım. Şef Bombardiro peşimden geliyor. Gelme. Oh, bir şey fırlattı yüzüme. Şu çocuk sıktı galiba. Ya dostum ne sıkıyorsun? Bana değil, Bombardiro'ya sıkacaksın. Sıkamıyorum. Niye sıkamıyorum? Bana değil, Bombardiro'ya. Böyle yapsam sıkılmıyor. Niye sıkılmıyor? Allah Allah. Burada bir sıkıntım var acaba bilmiyorum. Bombardiro'nun canı gitmiyor. Aşağılara doğru sıksam, yakından sıksam olmuyor. Niye olmuyor? Dostum bana değil, Bombardiro'ya sık. Biri beni kurtarsın. Bombardino'nun canı gitmiyor şu an. Arkasına sıkayım. Olmuyor ya. Niye canı gitmiyor bunun? O bana vurabiliyor, ben ona vuramıyorum. Silahı bıraktım, tekrar aldım. Dostum maalesef oyunda bir hata var. Bu yüzden Bombardiro'nun canı hiç azalmıyor. Bu bölümü izlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde seni bekliyorum. Bombardino'nun hapishanesinden maalesef kaçamadık. Bir sonraki bölümde seni bekliyorum. Son yeni bölüme kadar sağlıcakla kal. Kendine iyi bak. Bay bay.